Sayın yönetici, Adobe'nin okulunuzdaki nöbet yönetimini nasıl dönüştürebileceğine bir bakalım. Biliyoruz, nöbet çizelgeleriyle uğraşmak gerçekten çok vaktinizi alıyor, değil mi? İşte bu boşluklar. Hem öğrenci güvenliği hem de idari verimlilik için bir risk. Çözüm basit. Adobe nöbetçi modülüyle yönetimi tamamen elinize alın. Bakın ne kadar kolay. Kampüsünüzün her köşesini sisteme rahatça tanımlayabilirsiniz. Böylece kimin, nerede, ne yapacağı belli olur. Artık hiçbir belirsizlik kalmaz. Ve evet, tüm bu yönetim artık öğretmenlerin cebinde. Her şey anında kaydediliyor. Acil bir durumda öğretmen tek tıkla size veya güvenliğe ulaşıyor, anında müdahale. Sistem size özel raporlar sunar. Artık kararlarınız tamamen veriye dayalı. Mesela hangi alanlarda daha çok olay yaşanıyor? Raporlar size bunu net gösterir. Geçmişte ne olmuştu diye düşünmeyin. Tüm kayıtlara saniyeler içinde ulaşın. Kısacası, Edubi ile reaktif değil, proaktif bir okul yönetimine geçin farkı görün